Futbol oyunlarını sevenler, sıkı durun. D F L yirmi beşin yepyeni V dört nokta sıfır sürümü sonunda çıktı ve bu güncelleme, futbol severleri fazlasıyla heyecanlandıracak. Yepyeni transferler, gerçekçi formasyonlar, yepyeni turnuvalar ve devrim niteliğinde bir kariyer modu özelliğiyle oyun bambaşka bir seviyeye taşındı. Bu videoda, yeni güncelleme ile gelen tüm yenilikleri detaylarıyla inceliyoruz. Hem dosyaları indirmek, hem de kurulum için video içerisinde önemli bilgiler vereceğim. Mutlaka videoyu sonuna kadar izleyin, kanalımıza abone olup videomuzu beğendiyseniz, başlıyoruz. birinci. Yenilenen ana menü tasarımı, D F L yirmi beş V dört nokta sıfır ile birlikte oyunun ana menüsü tamamen yenilendi. yirmi beş bölü yirmi altı sezonundan esinlenen modern, şık ve dinamik görsellerle menü artık çok daha profesyonel görünüyor. Göz alıcı arayüz, oyuna ilk girişte bile farkını hissettiriyor. İkinci, güncellenmiş takımlar ve transferler, tüm kulüp kadroları iki bin yirmi beş yaz transfer dönemine göre düzenlendi. Artık takımlar en güncel halleriyle sahada. Bu da demek oluyor ki, sevdiğiniz takımı, gerçek hayattaki son kadrosuyla yönetebileceksiniz. D F L'nin detaylara verdiği önem gerçekten takdire şayan. Üçüncü, formasyon ve pozisyon hataları giderildi. Önceki sürümlerde sıkça karşılaşılan, oyuncuların pozisyon dışı yerleştirilmesi gibi can sıkıcı hatalar tamamen giderildi. Artık tüm oyuncular kendi ideal bölgelerinde oynayacak. Bu da hem taktiksel derinliği hem de oynanabilirliği ciddi şekilde artırıyor. Dördüncü iki bin yirmi beş Kulüpler Dünya Kupası Turnuvası. Yepyeni bir turnuva modu daha oyuna eklendi. iki bin yirmi beş Kulüpler Dünya Kupası artık oynanabilir durumda. Bu turnuva sayesinde farklı liglerden dünya devlerini karşı karşıya getirebilir, büyük kupayı kaldırmak için mücadele edebilirsiniz. Beşinci. Kariyer moduna devrimsel özellik, maç ortasında ayrılma. Topluluğun uzun süredir talep ettiği özellik sonunda geldi. Artık kariyer modunda bir maçtan oyunun ortasında ayrılabilirsiniz. Üstelik maçtaki kısmi skor kayıt altına alınacak ve kariyerinizde etkili olacak. Bu özgürlük, kariyer modunu çok daha esnek ve gerçekçi hale getiriyor. Oyunu indirip kurabilmeniz için size oyun yapımcısının oyun linklerini video yorum kısmına bırakacağım. Artı oyunu nasıl kurabileceğinize ilgili Instagram hesabımda bir video paylaşacağım. Gidip hem Instagram'ı takip edip hem de videoyu izleyip oyunu kurabilirsiniz. Mutlaka bizi Instagram'da takip edin. Buna benzer videoları orada paylaşacağım. D F L yirmi beş V dört nokta sıfır sürümüyle birlikte oyun adeta baştan yazıldı. Hem görsel hem oynanış anlamında gelen bu dev güncelleme, futbol oyunları arasında D F L'yi bir adım öne çıkarıyor. Siz de bu yeni sürümü deneyimlediyseniz, yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, mobil futbol dünyasındaki en güncel gelişmeleri kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.